Katil!
Selam arkadaşlar. Maalesef Orhun Hira'ya gerçekleri söylemek için çok geç kaldı. Hira'nın acıları iyice artacak. Hira'nın etrafında bu kadar yılan varken Hira'nın mutlu olması zor. Hira çok çabuk inanıyor. Katil halasına her şeyi anlattı. Leş kargası halası için bu büyük bir fırsat. Saadet Hira'nın katil olduğunu söyledi. Afife bunu duyunca çıldıracak ve Hira'ya saldıracak. Orhun Hira'nın katil olmadığını kanıtlamaya çalışacak. Bilgisayar bozulduğu için açılmayacak. Orhun yüzünden Afife Hira'dan nefret edecek. Afife çiftliğe gitmekten vazgeçecek. Orhun Hira'nın suçsuz olduğunu kanıtlamaya kadar epey zaman geçecek. Bilgisayar korsanı montajlı videoyu Afife'ye gönderecek. Afife iyice kuduracak. Hira'ya zarar vermeye çalışacak. Hira için zor günler devam edecek. Ama Orhun Hira'yı koruyacak. Meryem babası yüzünden yıllarca acı çekti. Şimdi de Vuslat yüzünden acı çekecek. Vuslat, Kenan'ın yalancı kadın Harika ile evlenmesini istedi. Kenan, Harika ile evleneceğini Meryem'e söyledi. Meryem'in kalbi paramparça olacak. Kenan'ın onunla evleneceğini beklerken duyduğu sözler karşısında çok üzülecek. Orhun, Hira'nın suçsuz olduğunu kanıtlasın. Hira bunları hak etmiyor. Orhun herkese haddini bildirsin. Kenan ablasını dinlemesin, Meryem'i bırakmasın. Sahtekar kadın Harika'nın gerçek yüzü ortaya çıksın, cezasını çeksin. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Senin adına sevindim. Hayırlı olsun. Her şey gönlünüzce olsun.